Değerli Tokatlı hemşehrilerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Belediyemizde yeni başlattığımız bir çalışmamızla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Belediyemize ait tüm araçlarımıza amaçları doğrultusunda şehrimize daha iyi hizmet yapmaları için araç takip sistemimizi kurduk. Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüz tarafından aktif olarak kullanmaya başladığımız sistemimize şu anda bütün araçlarımız entegre olmuş bulunmakta. Harita üzerinde sahada faaliyet yürüten araçların böylece izlenmesini, denetlenmesini, verimliliğini, takibini, hangi şoför tarafından kullanıldığını detaylı bir raporlama şeklinde sistemimizde oluşturmuş bulunmaktayız. Günlük, aylık, yıllık tüm verilere anında ulaşabiliyoruz. Ayrıca birim müdürlerimiz kendi sorumluluğu altındaki araçları, güzergahlarını, hareketli ve durma hallerini, il dışı durumlarını cep telefonlarından rahatlıkla takip edebiliyorlar. Ayrıca özel durumlar için alarm sistemi de mevcut bulunmakta. Sistemimizde araç hızlarının izlenmesiyle sürücüden kaynaklanan kaza ve ihlaller azalırken yakıt tasarrufu kontrolü sağlıyoruz. Yine araçlara ait ruhsat bilgisi gibi tüm bilgileri de ayrıca sorgulayabiliyoruz. Araç takip sistemimizin yazılımı G P S desteğiyle yerel ve uzak alanda aktif ve pasif sorgulama ve izleme, hareketli ve durma gibi tüm durum sorgularını gerçekleştirebiliyoruz. Bu sistemle sahadaki verimliliği artırarak beraberinde yakıtla israfın da önüne geçilmesini sağlayacağız.